Abi!
Şu gurbet ellerinde zaman geçer mi acaba? Bizi perişan etti kaybana kalasıca. Ben denizde bir gemi, dalgalar vurur beni. Ben ağaçta bir yaprak, rüzgar savurur beni. Ben denizde bir gemi, dalgalar vurur beni. Ben ağaçta bir yaprak, rüzgar savurur beni. Yollar uzun bitmeyi, burada zaman geçmeyi, nasıl da hatırladım kapıdaki çeşmeyi. Ben denizde bir gemi, dalgalar vurur beni. Ben ağaçta bir yaprak, rüzgar savurur beni. Ben denizde bir gemi, dalgalar vurur beni.
Aylin, Tunç hareket etti.
Ben ağaçta bir yaprak, rüzgar savurur beni.
Mesut abi haber ver. Alo Muzo. Mesut, Mesut vuruldu Aylin. Sahildeyiz. En yakın hastaneye geçiyoruz. Haber ver, herkese haber ver.
Yavuzlara haber ver. Reşat Hoca'ya. Kimi bulursan getir buraya Aylin. Hemen.
Kim o Aylin?
Ne oldu?
Kim Aylin? Kim o?
Aylin ne oldu?
Konuşsana kızım.
Mesut abi. Ne? Mesut abi. Ne olmuş? Mesut abi.
Dert sardı dört yanımı, hasret yaktı bağrımı, gurbet bağlar attı dumanlı dağlarımı.
Aylin kendine gel kızım.
Açıl!
Ben denizde bir gemi, dalgalar vurur beni.
Yorma oğlum kendini. Yorma, yetişeceğiz tamam.
Usta.
Ben ağaçta bir yaprak, rüzgar savurur
Sen baba sen de duy.
Tamam.
beni.
Tamam. Tamam Mesut, sakin ol.
Ben denizde bir
Dinliyoruz. Tamam.
Biz buradayız abi.
gemi,
Tamam oğlum.
Beraberiz abi.
dalgalar vurur beni.
Hepinize, hepinize diyorum bak.
Ben ağaçta bir yaprak, rüzgar savurur beni.
Bana, bana, bana nasip olmadı.
Ben denizde bir Gemi dalgalar vurur beni, ben ağaçta rüzgar
Aman, aman hanginize nasip olursa öldürün şu herifi. Şu, öldürün şunu.
Mesut, Mesut tamam.
savurur beni. Ben denizde bir gemi, dalgalar vurur beni, ben ağaçta bir yaprak, rüzgar savurur
Arkamdan, arkamdan dua istemem öyle. Cemil'i, Cemil'i, Cemil'i gebertin, tamam mı?
Ya ne diyorsun abi ya?
beni. Ben denizde bir gemi, dalgalar vurur
Saçma sapan konuşma be oğlum.
Tunç, Tunç,
beni, ben
Abi.
Tunç.
ağaçta bir yaprak,
Abi.
Mesut.
rüzgar savurur beni.
Abi. Hadi oğlum hadi. Biraz acele et be oğlum.
Ben denizde bir gemi,
Ali, Ali.
Abi.
Hızlı oğlum, hızlı hadi.
dalgalar vurur beni, ben ağaçta bir yaprak, rüzgar savurur beni.
Abi. Abi ne oluyor arkada Hüsnü abi?
Ben
Böyle kader mi olur Allah aşkına? Nedir bu çocukların çektiği, nedir?
Delirmek üzereyim.
Ya nasıl ya? Tam Tunç içeride uyanmaya çalışırken. Pınar abla. Canım. Babasını göremeyecek mi Tunç ya? Böyle saçma şey mi olur?
Deme öyle ya. Tamam deme öyle.
Neredesiniz? Çavuş başındaki sağlık ocağı. Tamam tamam oraya geliyoruz. Yoldayız evet. Durumu nasıl?
Hocam tanıdık var mı o civarda?
Sağlık ocağında olmaz. Versene kızım telefonu. Alo, ben Reşat. Nabzına baktınız mı?
Hadi bir, iki, üç. Dayan Hüsnü'cüğüm dayan. Dayan geldik işte. Dayan. Mesut abi dayan. Hadi. Hadi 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 hadi. Hadi al hadi. Al, al içeri al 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 al, al hadi.
Hadi çabuk çabuk.
Götür.
Şimdi geldik hocam hastaneye.
Hemen doktoru bulup bana telefonu getir. Anladın mı kızım?
Sen olmasan boylamıştık eşek cennetini.
İyi misin?
İyi iyi. Açılamayız daha fazla. Kim varsa alarma geçmiştir şimdi. Sahil koruması, o su, bu su.
Ne yapacağız böyle? Kerbela gibi kaldık ortada.
Karada da hayat var Nusret. Merak etme. Misini alsana yanına. En incesinden ama.
Ne yapacaksın?
Al sen al. İncesinden ama duydun mu?
Hadi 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 hadi.
Bir göğüsten iki batından. Sol tarafı yakın maalesef. Kan kaybı çok. Nabız düşük. Hemen başlayacağız. Siz yetişebilecek misiniz? Tamam hocam, çabuk olun.
Rıza baba.
Tamam, tamam, tamam.
Gel oturalım şöyle Rıza baba.
Bıktım artık.
Baba.
Ben evlatlarımı kaybetmekten bıktım artık. Bıktım.
Çıkıyorsunuz beyler. Herkes dışarı hadi.
Usta, usta he, he, hemen kapıdayız. Hemen kapıdayız.
Hadi abi. Hadi. Atlatacaksın bunu da abi hadi.
Bayıltmam lazım, müsaade edin.
Beyler.
Dayan Allah aşkına dayan.
Lütfen çıkın.
Usta.
Söyle, söyle aslanım.
Tunç sizde. Tunç sizde. Cevher sizde.
Abi.
Ben gidince neyin varsa sizde.
Ben denizde bir gemi, dalgalar vurur beni. Ben ağaçta bir yaprak, rüzgar savurur beni. Ben deniz